Peki cehennemliklerin hali ne olacak? Az önce iyilerden bahsettik. Kötüler, onlar Adn cennetlerine girecekler. Özür dileriz, cennetliklerin halinden bahsedeceğiz önce. Onlar Adn cennetlerine girecekler. Orada altın bileziklerle ve incilerle süslenecekler. Orada elbiseleri ipek olacak diyor Rabbimiz. Evet. Cennetlikler dünyadayken fazilette öne geçtiler ya kardeşler. Bakın ödüllerine. Orada altınla, inciyle, ipekle ödüllendirilecek. Evet, bunların değerini bilenler bilirler ama sırf yaftalamak, kusur bulmak, eleştirmek için altın mı, ben altın sevmem ki diyenlere bile rastladık kardeşler. Hatta ipek mi, hani ipek erkeğe haramdı demeye kalkana bile rastladık. Kardeşler, helal ve haram dünya için geçerliydi, unuttunuz mu? Orada yasak yok, orada engel yok, orada kural yok. Orada muhteşem bir mutluluk diyarı, orası bir selamet yurdu olacak. Böyle olunca da sizleri yine haddi bilen kullar olmak için gayrete davet ediyoruz değerli dinleyicilerimiz. Cennetlikler derler ki diyor, bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun. Doğrusu Rabbimiz çok bağışlayan ve çok esirgeyendir. Değerli dinleyicilerimiz, cennetlikler bakın nasıl bir ölçüt koyuyorlar önümüze. Bizden hüznü gideren Allah'a hamdolsun. Demek ki cennete gidenler hüzünlülermiş kardeşler. Yeryüzünde vur patlasın çal oynasın yaşayanlar değillermiş. Yeryüzünde her istediklerini yapanlar değillermiş kardeşler. Böyle insanlara rastladık biz hayatta. Ben istediğim her şeyi yaptım, yapacak hiçbir şey kalmadı dünyada diyenlere rastladık. Allah sonlarını hayır etsin. Allah iman üzere Allah'a kavuşmalarını nasip etsin. Eğer o hal üzere giderlerse sonları kötü olacak. Çünkü Allah cehennemliklerden bahsederken kardeşler, siz dünyadayken güzel olan her şeyi tükettiniz derler. Der. Siz güzel olan her şeyi tükettiniz. Bu nedenle değerli temiz akıl dinleyicileri, dünyadayken her şeyin en güzelini tüketmeyi istemeyin, olur mu? Burası orası değil. Burası cennet değil. Burada cennet hayali kurarak cennetlikmiş gibi bir dünya yaşamaya kalkmamalıyız. Çünkü onca ihtiyaç sahibi, onca zaruret sahibi zaruret durumunda kalıp da zaruri ihtiyaçlarını bile, elzem olan ihtiyaçlarını bile karşılayamayanların olduğu, akraba olur, kardeş olur, insan olur bir dünyada böyle bir talepte bulunmanın fütursuzluk ve haddi aşmışlık olduğuna inanıyoruz. Şımarmak olduğunu düşünüyoruz. Evet, afiyeti isteyeceğiz kardeşler dünyada. Yiyeceğiz, eğleneceğiz, gezeceğiz, düşüneceğiz. Ama bütün bunları yaparken sadece kendimizi düşünmeyeceğiz. Kendimizi yedirmeyi, kendimizi gezdirmeyi, kendimizi eğlendirmeyi ölçü saymayacağız, değil mi değerli dinleyenlerimiz? Arkasından o ki lütfuyla bizi asıl yurda yerleştirdi. Artık burada bize ne bir yorgunluk vardır ne de usanç. Kardeşler, cennette olmayan şeylerden bahsediyor bakın ayet. Orada usanç yok, orada yorgunluk yok, orada hüzün yok kardeşler. İnsana ne hüzünlendirmez ki? Oho, bu o'ların sayısını hani sonsuza kadar uzatmak herhalde mümkündür, değil mi? Aynı şekilde insanda ne usanç uyandırmaz ki, insanı ne yormaz ki kardeşler. Öyleyse yorulacağız, öyleyse usanacağız, öyleyse hüzünleneceğiz. Bu dünyada kardeşler selam olsun diyoruz üzülmeyi bilenlere, Rabbi için üzülmeyi bilenlere, selam olsun Rabbi için yorulmayı bilenlere ve selam olsun Rabbi için uğraşırken usanç duymasına rağmen, bıkkınlık hissini dolu dolu hissetmesine rağmen Rabbinin inancı, Rabbine olan bağlılığından, dinine olan inancından zerre kadar taviz vermeyenlere diyoruz. Peki ya inkar edenler? Evet, şimdi dilimiz sürçmüştü. Cehennemliklerden bahsetmiştik ya, son olarak cehennemliklerle ilgili de diyor ki onlara ateş vardır, onlar öldürülmezler ki ölsünler, azapları da bir an olsun hafifletilmez. Kardeşler, işte biz küfrün ileri gidenlerini böyle cezalandırırız diyor Rabbimiz. Eğer hayırlarda ileri gider de haddi aşanlarla değil de doğru yolu tutanlarla fazilet ehli olursak kardeşler, hayırlarda yarışıp öne geçersek cennetin tüm nimetlerine ulaşacağız. Dünyada hüzünlensek, yorulsak, usanç bile duysak sonu muhteşem bir güzellik ve huzur olacak. Ama küfre hizmet eder, Allah'a isyan eder, Allah'ın dinini beğenmezsek kardeşler sonu azap olacak. Ölmeyeceğiz çünkü öldürülmeyeceğiz. Allah bizleri ölmeyen ve öldürülmeyenlerden eylemesin cehennemde diyoruz. Evet, afiyette kalın kardeşler.